Evet. Görüşmek istedin. Seni dinliyoruz.
Biraz kızdırdım seni. Sert bir tepki vermenden korkuyorum.
Korkma, çok insancıldır kendisi.
Cemal. Ne söyleyeceksen söyle Sude hadi. Çok işimiz var.
Öncelikle hayatımı kurtardınız. Bunun için binlerce kez teşekkür ediyorum size.
Ne demek görevimiz? Başka?
Senden özür dilemek istiyorum Ezgi. Cemal'e biraz ilgi duymam canını sıktı biliyorum. Ama nasıl bir durumun içine düştüğümü biliyorsun. Korkudan, şaşkınlıktan ne yaptığımı bilmiyordum.
Olur öyle şeyler. İnsan can korkusundan ne yapacağını şaşırır bazen.
Sude'yi dinliyorduk Cemal'cim. Araya girmezsen.
Pardon.
Bence siz çok yakışıyorsunuz. Her hareketinizden, konuşmalarınızdan anlaşılıyor. Birbirinizi tamamlamışsınız.
Teşekkür ederiz. Sen de biraz sınırı aştın ama.
Biliyorum. Affet beni. Lütfen kabul et. Etmezsen de anlarım. Ama buralarda bir yerlerde bir arkadaşın var artık Ezgi. Tüm samimiyetimle söylüyorum.
İnandın, hadi inandın. Hadi daha fazla süründürme kızı.
Yani affetmek değil de tamam unuttum gitti diyelim. Sen de zor şeyler yaşadın. Hepsi geçti gitti tamam.
Sağ ol Ezgi. Bana inandığın için.
Biz de her zaman buradayız. Neye ihtiyacın olursa çekinmeden ara.
Ararım. Ben artık gideyim. Size kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Bu sessizlik iyi geliyor bana. Burada daha sık oturalım.
Bana da iyi geldi. Hayata ara vermek için güzel mola yeri.
Beş dakika daha dursak yeter.
Birazdan telsizler ötmeye başlar zaten.
Cemal ya. Bozma şu güzel sessizliği. Bırak. Ya ne diyeceksin söyle hadi tamam.
Şu güzelliğine kıskançlık hiç yakışmıyor biliyor musun?
Bunun için mi böldün huzurumuzu?
Kız geldi özür diledi. Gayet de samimiydi. Hayır sonunda sen üzülüyorsun o yüzden diyorum.
Tamam kapatalım şu konuyu. On saniye öncesine geri dönelim. Hadi.
Ama bak sonra...
Şşş. Sessiz. Hı.